Klinik bilgi sayfamıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün araçlarımız ne kadar yağ yakar, ne kadar yağ yakarsa normaldir. Bununla ilgili sizlere bilgi vereceğiz. Evet arkadaşlar, konumuza gelecek olursak araçlarımız eski model ve sıfır araçlarımızın yağ yakma olanağı farklıdır. Şu unutulmamalıdır. Her araç yağ yakar. Bunu asla unutmayın. Her araç sıfır da olsa, eski tip, eski model araç da olsa yağ yakar. Şimdi eski model araçlarımızdan bahsedecek olursak bunlar her 10.000 kilometrede bir litre yağ yakar arkadaşlar. Yani bunu unutmayın. Yağ yakmayan hiçbir araç yoktur. Eski model araçlarımız 1 litre yağ yakar. Şimdi yağ yakmayla yağ eksiltme farklı şeylerdir. Yağ eksiltme herhangi bir yerinde bir kaçak vardır. Oradan yağ sızdırıyordur. Bu yağın, yani bu da yağı eksiltir. Bu farklı bir şeydir. Ancak araç motoru yağ yakıyordur. Bu farklı bir olaydır. Bu ikisini kesinlikle kıyaslamayın. Hani buna dikkat etmeniz gerekmektedir. Kartelden örnek veriyorum. Yağ sızdırıyordur aracınız. Yani bunu yağ eksiltiyor olarak görmemelisiniz. Bunun ayrıca bir tamiri vardır. Hani götürürsünüz ustanıza, tamirini yaptırırsınız. Ama eski model araçlarımızda normal şartlarda motor 10.000 kilometrede 1 litre yağ yakabilir. Ha, bu daha az da olabilir. Daha az olması sizin için daha avantajlıdır. Ama daha fazla oluyor ise bu motorun bakıma girmesi gerektiği anlamına gelmektedir. Yani kısacası eski tip araçlarımız 10.000 kilometrede maksimum 1 litre yağ yakar arkadaşlar. Şimdi sıfır model araçlarımıza gelirsek, sıfır model araçlarımızda da yağ yakma oluşur arkadaşlar. Bakın bunu unutmayın. Hani aracımızı yeni aldık, sıfır aldık, yağ eksiltmez. Böyle bir şey söz konusu değildir. Kesinlikle yağ eksiltir ve 10.000 kilometrede sıfır araçlarımızda 1,5 litreye kadar normaldir. Bakın eski tip araçlarımızda 10.000 kilometrede 1 litre yağ eksiltirken sıfır model araçlarımızda 10.000 kilometrede 1,5 litre yağ eksiltmesi görülmektedir ve bu normaldir. Şimdi yağ eksiltmesinin nedeni <clears throat> hani motorumuz sonuçta pistonları, sekmanları, bunların aşınmasını minimum seviyeye getirmek için biliyorsunuz içindeki yağlarımız hani buraları Yağlar, pistonu, sekmanı, yağlar bu süre zarfı içerisinde de aşınmaları minimuma indirmek için yağ eksiltmesi, yağ yakması yapabilir arkadaşlar. Bu sıfır model motorlar için de geçerlidir, arabalar için de geçerlidir. İkinci el yani kilometre yapmış araçlarımız için de geçerlidir. Özetleyecek olursak sıfır model arabalarımız her 10.000 kilometrede 1,5 litre yağ eksiltir. Eski tip kullanılmış, motor yıpranmış, ya daha doğrusu yıpranmış değil ama kilometre yapmış arabalarımız ise 10.000 kilometrede 1 litre yağ eksiltmesi normaldir. Klinik bilgi sayfamızdan şimdilik bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızın da devamı gelecek. Sizlerden gelecek olan sorular üzerine videolarımızı çekmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum.